Selam herkese. Öncelikle bugün ilk defa uzun zaman sonra yüzümü paylaştığım bir video olacak ve ilk olarak bir hemen derse başlamadım. Kahve yapmakla başladım. Uzun zamandır sıcak çikolata yapıyordum işte kendime gelmem için. Bayağı iyi bir sıcak çikolata yapıyorum. Ondan sonra yine dersimin başına geçiyorum. Öncelikle plan, plan, program ve ders e, programını hazırlıyorum ve ders programım değişti. Bu sefer ders programım bayağı kötüleşti. İşte sürekli yoğun derslerim var. Onun için de düzenli bir ders çalışma vlog. Yani değişene kadar düzenli bir ders çalışma vlog yapacağız. Öncelikle ders çalışmaya başladık. Şimdi öncelikle galiba biyolojiyle başlıyorum. Evet, biyolojiyle başlıyorum. Ve sonunda biyolojiyi bitirdim. Yani biyoloji bayağı az kaldı. Bugün de şeyi hallettim. Bugün günlerden cumartesi bu arada. Ve biyolojiden bugün e, sindirim sistemini halletmeye çalıştım. Yani çoğu bitti, yani yarısı bitti. Şimdi çok az kaldı. Onu da e, diğer günlerde halledeceğim ve hocaya yetişeceğim. Şimdi öncelikle not aldım tek tek. Öyle falan. Bu arada nasılsınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada yorumlarda tavsiye falan istiyorsunuz. Onun için bir ayrıca bir video çekebilirim isterseniz. Haberiniz olsun. Şimdi tekrar özet çıkarıyorum. Burada da ağır çek- normal çekimde bir biyoloji özet. Bir yandan da abimler sesleniyor yemek için. Şu an bugün pazar gününün gecesindeyiz. Birazdan şimdi yemek yiyecektik. Onun için abim sesleniyor. Buradan da özetime devam ediyorum.
Ya olana bakar mısınız ya? Abi.
Bütün şeyler gitti ya. Delireceğim ya, delireceğim. Çok bir şey olmaz baksanıza. Yayılmış. Hepsi de o ıslak mendil yüzünden. Uf of of.
Şimdi ise biyolojiden test çözüyorum ve netlerim yine kötü düştü. Yani kötü ama düzeltecek durumda. Bayağı test çözmem lazım biyolojiden, onu fark ettim. Bu arada kediyle birlikte kimyadan soru çözüyorum ve kimya netlerim iyi. Bence altı soruda dört net bayağı iyi.
Misafirimize bak. Kızım. Kameraya selam. Bak, bakın arkadaşlar, böyle bir özellik. Bak. Bak nasıl da hoşuna gitti. Bak nasıl da hoşuna gitti. Bak bak nasıl da hoşuna gitti. Bak bak nasıl da hoşuna gitti. Tatlı kızım benim.
Şimdi felsefecinin önerdiği kitap okuyorum ve bu kitap beni bayağı sardı. Onu bittiğinde önerebilirim. Bayağı soruyor kitap. Bundan sınav yapacağı için kitabı erkenden bitirmem lazım ve böyle şu an sarıyor, sarıyor. Hatta şeydeyim. otuz altıncı sayfadayım. Şimdi son olarak felsefe, evet, edebiyattan otuz soru çözüyorum. Buradaki netler çok kötü. Ama gecenin köründe çözdüğüm için bayağı iyiydi. Ve tarihe yine vaktim kalmıyor. Yarın da tarihe vaktim kalmayacak. Yani bugün de tarihe vaktim kalmadı. Öyle yani.
Günaydın. Güne şeyle başlıyorum. Matematikle. Matematik ödevim sonunda bitiyor.
Öncelikle tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır böyle bir şey yapmıyordum. O yüzden kusura bakmayın. Biraz kendimi toparlamam lazım da. Şu an güzelleşme ve verimli açısından geçirme çabasındayım. Her neyse, şimdi bugün yapacağımız şeylerden biraz bahsedeceğim. Şimdi notlarımı göstermek istiyorum. Sayısal hakkında çünkü bazı önerim olacak. Nasıl bir şey olduğunu anlatmak istiyorum çünkü. Ben çünkü sayısal dersiyim. Şimdi sayısalda bir dakika. Kamera netlesin. Heh. Sayısalda notlarım böyle şekilde. Biliyorsunuz notlar böyle. Bildiğiniz üzere notlar bayağı düştü. Ve ben de bu notların düştüğünü fark edip e, ders çalışmaya başladım düzgün şekilde. Bu sadece örnekleri bu arada. E, biyolojide böyle o kadar dersi var ki, yani mesela sayısalda biyolojiden bahsetsek, biyolojide o kadar fazla ders var ki böyle özetler özet, yani özet tut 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 bitmiyor yani, anladınız mı? Bayağı bir konu var. O yüzden sayısalda özellikle biyoloji çok zor. Kimya çok zor, yani kimya çok zor ve detaylı bir konu anlatımı olduğu için e, kimyacınızın iyi bir hoca olması lazım. Maalesef benim hocam iyi değil. O yüzden ben de benim hocamdan öğrenmeye çalışıyorum kimyayı. Ve e, annemden de öğrenmeye çalışıyorum. Altı olarak da matematik çok zor. Mesela matematikte ben ilk önünde yüz e, şey almıştım. seksen beş alıp sonra yetmiş, e, yetmiş almıştım. yetmiş beş falan almıştım. Öyle bir şeydi. Şey. Yine de notlar falan iyi. Yani teşekkür aldım bu sene. Ee, ama ikinci dönem çok çabalamayı düşünüyorum. Yani sayısal çok çabalanacak bir ders. O yüzden sayısal seçenlere önerim. Sıkı bir ders düzeniniz oluşmalı. Sıkı bir ders süreciniz oluştu. Bir dakika konuşamadım. Sıkı bir ders düzeniniz oluştuktan sonra düzenli bir şekilde çalışmanız lazım. Yani e, mesela telefonunuzda falan, mesela buradaki telefona elveda demeniz lazım. Öyle bir şekilde sayısal zor bir ders. Ben şimdi ne yapacağım? Öncelikle bir şimdi biyolojiden bu sefer konu altını dinlemeyeceğim. Konu yetiştirmem açısından. Ee, kitap okuyup e, oradaki e, özetleri okuyup özet tek tek not çıkaracağım. O yüzden de oradan da soru çözeceğim direkt. Öyle bir çalışma düşünüyorum. O zaman hadi geçelim arkadaşlar. Çok uzattım.
Selam. Yine ses kaydını attım. Şimdi biyolojiden e, sindirim sistemi organlarını bitirdim. Ondan da soru çözdüm. on iki soruluk yaklaşık.
Son olarak da felsefe çalışıyorum. Felsefe ödevimi bitirdim ve bundan da yiyeceğimi yiyorum. Şimdi bitti.
Bir videonun daha sonuna geldik. Benimle bir hafta sonu vlogu oldu bu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öptüm.